Not me. Not me.
Tamam, bekle. Bekle. Nereye gidiyorsun? Problem ne problem?
I don't know.
Lan dur. Oğlum beklesene lan.
Bekle.
Gel gel.
Dur.
Bekle lan. Gel şöyle gel. Nereye gidiyorsun? Gel şöyle gel. Bekle böyle gel.
Sahte pasaport var. Şuna gel.
Bekle.
Dur. Şunu al.
Bekle. Gel kardeşim.
Şunu al.
Bekle lan.
No problem. No, no.
Dön abi. Dön.
Dön abi, dur. Dur.
Kaldır elini.
Kaldır.
Lan kaldır elini.
Hadi bak. Bekle, bekle, bir şey yok ama.
Sakin, sakin.
Not me.
Para çekmeye geldik buraya.
Bekle. Bekle. Tamam bekle.
I don't know. Not me. Other person go.
Tamam, tamam. Tamam oğlum tamam. Sakin, sakin. Sakin. Çıkar şapkanı.
I don't know.
Uğraşamayız yani.
Not me.
Devreye bir Caner abi.
Not me. Other person go. Not me.
Ben şimdi
Not me.
Turizm polislerine sorun bence ya.
Oturum izni olmayan Afrikalılar sahte pasaport çıkartıyor. O sahte pasaportla MoneyGram veya başka para transferleri olan yerlerden sahte pasaportla para çekmeye çalışıyorlar. Biz de sahte pasaporttan anladığımız için gelenleri yakalıyoruz ve polise teslim ediyoruz. Biz artık elimiz alıştığı için sahte pasaporta, sahte kimliğe artık anlıyoruz yani hangisi sahte, hangisi orijinal olduğunu. Yani yabancı bir adamın adına gelmiş. Tam olarak ismini şu anda hatırlayamıyorum. Toplamda 1850 dolar geldi kendisi. Evet. Zaten biz ona söylediğimizde pasaportun sahte olduğunu kaçmaya başladı. Biz onu tuttuk. Sonra özel timler yakaladı kendisini ve polise teslim ettik biz.
Kalacak yer olmadı. Senin orada kalacak yer var. Abi var, bir sürü yapar ya. Gördük adam koyuyor kaçıyor.